Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bir pazar günü şu anda Körfez sahil, sahilindeyiz. Şu anda amatör bir çekim olacak ama bunun için sizlerin çok üzgünüm. Şu anda bir sahil kenarına geldim. Dostlar size şu anda e, yeni almış olduğum motorumu bir ön incelemesini daha doğrusu yapacağım. Yuki Gelato özel seri arkadaşlar. Ee, özel seri deyince ne demek istediğimi anladınız yani. Ruhsatta elli C C, e, efendime söyleyeyim yüz yirmi beş alt bloğu var aynı şekilde. Dün arkadaşlar motoru aldık. Ee, şimdi illaki bunun hakkında bilgi sahibi olmak isteyen ya da bu motor tarzında düşünenler vardır. Bunun için bir ön inceleme videosu e, çekmek ihtiyacı duydum daha doğrusu. Şimdi arkadaşlar şöyle kısadan sizlere motoru tanıtacağım. Ben Nardo gri olanı aynı şekilde seçtim. Motorumuzda arkadaşlar, şimdi şöyle yandan da bir çekimini göstereyim size ki net, yani e, merak edenler her şeyin ne olduğunu aynı şekilde görsünler diye söylemek istiyorum. Şu benim kaskım, e, X L olaraktan tam full flex diye geçiyor. Şimdi onun haricinde arkadaşlar bu Gelato'muz benim bu e, bir, iki, üç, dördüncü motorum oluyor. Ben e, B sınıfı ehliyete sahip olduğum için e, bu gibi küçük motorları, biraz scooterları daha çok seviyorum. Az çok daha önceden beni bilen biliyordur. Ee, belki daha önceden Moto Sayın abim kanalımızda elli C C motosikletleri daha çok yayınlıyorduk. Şimdi arkadaşlar e, diyeceksiniz ki abi sen bu motoru aldın. Bu motorumuzda ne var ne yok. Bize ne gösterebilirsin filan vesaire. Şimdi abiler ben size şimdi hem şöyle üç yüz altmış derece bir çekim yapacağım. Hem de e, aynı şekilde e, biraz bir şeylerden size bahsedeceğim. İnşallah sesim net geliyordur. Biraz hava rüzgarlı ama. Şimdi arkadaşlar benim bütçem belli bir şekilde yok. Ama e, motorları gezmek istiyorum. Ben bunu tamamen kafa dağıtma amaçlı alıyorum zaten arkadaşlar. Gezmeyi seviyorum açıkçası. E, birazcık da güçlü olsun istiyoruz. Şimdi motorumuz alt blok olaraktan yüz yirmi C C şu anda rodajlıyız zaten, altmış kilometre yaptım yapmadım neyse. E, onun haricinde e, açık el motordan aldım ben bunu Körfez'den. Arkadaşlar buradaki ilgi alakayı da aynı şekilde şey yapabilirim. Tavsiye edebilirim. İlgi alakaları çok gerçekten çok güzel. Şimdi şu yapışkanlardan başlarsak arkadaşlar, yapışkanları ben kendim yapıştırdım. Yani yapıştırmak isteyen oluyormuş, yapıştırmak istemeyen oluyormuş falan vesaire. Onun haricinde arkadaşlar şimdi ön tarafa bir geleyim. Ona göre size anlatayım şimdi motorda. Arkadaşlar motorda C B S sistemimiz var. Yani önü sıktığımızda tam dört dörtlük açıklama yapmayacağım. Artık siz de belli bir şekilde biliyorsunuzdur. Ön freni sıktığımızda arka freni de sıkıyor aynı şekilde. Arkadaşlar ön isk, ön arka aynı şekilde disk e, frenleme sistemine sahip.
Şöyle arkadan da aynı şekilde gösterebileyim size ki net. Şimdi bunların iki modeli var anladıkları. iki bin yirmi üç modelleri mi nedir? Onlar aynı şekilde kampanya oluyor. Bunlar Dix arkadaşlar. Benim için skuterda, yani motorda hangi marka olursa olsun. Efendime söyleyeyim. Şunu bir kapatalım. Evet. E, frenleri Dix olacak abi. Yani kampanya da çok kötü değil. Tabii ki de yani sonuçta Dix olması her zaman için bir avantajdır diye düşünüyorum. Şimdi yanaklığımızı açtığımız zaman aynı şekilde motorumuz istop ediyor. Ee, onun haricinde şu Gelato yazısını dediğim gibi ben şey yapıştırdım. Burada kaskımız var. Arkasında standart olarak bir e, çantası geliyor. otuz iki litrelik. Onun haricinde benzin deposu arkadaşlar önde. Buradan tık diye açtığımız zaman aynı şekilde dolduruyoruz. Yaklaşık dokuz litre alıyor. Ha, belki biraz daha serviste koymuş olabilir. Yani dokuz buçuk on litre arasında aynı şekilde alıyor arkadaşlar. Şimdi ben size böyle dolaşırken size de anla-, ince ince anlatayım. Tamamen led var arkadaşlar. Herhangi bir hiçbir şekilde ampul kullanılmamış. Ön camı da aynı şekilde geliyor arkadaşlar. Bu biraz şuradan sıfır yanaşıktı. Şuraya ben bir tane bant yapıştırdım. Belki görüyorsunuzdur şu anda. Yani tam burası öpmüyor, e, tam öpüyordu burası. Lakin e, sallana sallana tabii inceden burayı da çiziyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, hani kolayına beğenmem ben de bazı şeyleri ama sonuçta elimizdeki mal Çin malı arkadaşlar. Zaten Çinliler olmasa biz motora binemeyiz abi. Yani e, aynaları güzel. Yani şahsen ben bir yetmiş yetmiş iki boyundayım. Yaklaşık doksan dokuz kiloyum arkadaşlar. Şahsen benim işimi görüyor açıkçası. Dijital ekranımız var, selektörümüz var, sinyaller falan. Dörtlü çalıştırması var. Ondan sonra anahtarsız çalıştırması var. U S B çıkışı var. Ondan sonra e, alt senin altına aynı şekilde şey girmiyor. Kask girmiyor. Belki yarım kasklar aynı şekilde girebilir. Yani şimdi hocam bir tabii ki Japon kalitesini dört dörtlük aramayacaksın. Ama şu var yani, ne kadar arpa o kadar para abi. Yani e, sen bunu zorlamadığın içerisinde. Yani eğer atraksiyon için bir motor arıyorsan bu motor o motor değil abi. Yani benim elimde bir gücüm olsun. Ben şöyle aynı şekilde ben size bir manzarayı da göstereyim abiler. Şöyle sahile gideyim, dolaşayım, gezeyim. Arkamda da bir arkçım olsun. Efendime söyleyeyim. Hani manzara alayım, kafa dağıtayım. Arkadaşlar şimdi biz hani bedenen çalışan insanlarız. Efendime söyleyeyim. Ee, en azından işten güçten ayırdığımız, boş kaldığımız vakitlerde e, şey yapalım. E, gezin, kafanızdaki e, düşünceleri atın. Anlatabiliyor muyum? Tabii ki bir Japon kalitesini dediğim gibi almak daha iyidir ama yani şimdi dediğim gibi yani bu motorlarda eğer olmasa, bugün yükü olmasa, diğer Kuba ya da Aurora olmasa ya biz bunlarla nasıl motora bineceğiz abi? Ben şimdi bunu yetmiş sekiz bin liraya aldım yani. Hadi alım satımını yaptık, oldu sana seksen bin kardeşim. Tamam, on taksit on iki taksit yapıyorlar, eyvallah. Buna yana sorunumuz yok ama yani e, dediğimiz gibi bizim için ciddi paralar abi. Biz bunu almak için ne kadar çalışıyoruz ya? Sizler ne kadar emek sarf ediyorsunuz abi?
O yüzden şimdi siz bu motoru aldığınız zaman da demeyeceksiniz ki arkadaş ya bu böyledir. Efendim şurasından zırıltı geliyor. Evet, bir ince titreşimi var arkadaşlar. İnce derken ben kendi aldığım motorlara göre söylüyorum. Peugeot vardı bende mesela. Motolux vardı. R K S vardı. Neden Yuki dersiniz? E arkadaş benim standartlarıma uyuyor şimdi. Ben şimdi yirmi, otuz, kırk, elli kağıt daha tabii ki vermek ister insan. Daha iyisini almak istiyorsun ama ya bana lüks abi. Benim süratle işim yok, bir şeyim yok. Ben gezmedeyim. Balıktayım, ormandayım, dolaşacağım, gezeceğim. Şimdi bir de her zaman için şöyle bir, bir şeyler de oluşuyor arkadaşlar. Yani Yuki yok pişmanlıkmış bilmem neymiş. Arkadaşlar şimdi markayı kötülemek kolay. Benim babamın oğlu değil. Lakin yani adam da senin alabileceğin bütçeye göre bir motor yapmış. E tabii ki yani adam daha iyisini yapar ama yani daha iyisini yaptığı zaman da bu sefer mal yükselecek. Motora binmek hepten hayal olacak. E şimdi abi ben kaynakçı adamım yani. Ben almak istediğim motorla şöyle gezmek istiyorum, sahile gitmek istiyorum. E saatte seksen doksan kilometre hız bana yetiyor yani abi. E ne yapalım yani şimdi Formula bire mi katılacağız abi biz? Yani amaca hizmet motor alın arkadaşlar. Yok parçası bulunmuyor bilmem. Bakın arkadaşlar ben size şöyle bir şey uyandırayım. Hani tamamen burada dediğim gibi tanıtım amaçlı yapıyorum ama e, şunu da söylemek istiyorum. Bak, marka dediğim gibi hiçbir şekilde bizim şeyimiz yok. Ben tersane işçisiyim kardeşim yani. Parça, ya sen şimdi bir şey arızalandığı zaman pat diye hemen şey yapmak istiyorsun yani. E diyorsun ki servise gideyim. Abi bakkaldan gelmiyor ki bu mübarek. Burası bakkal değil. Bir işletme. Ona göre tabii ki stoğunu yapacak. Şimdi burada muhalefet olan kardeşlerimiz olacaktır. Eyvallah ama yani üç gün beş gün bir hafta beklemek bir şey değil abi parçasına göre. Şimdi bu yeni bir model. Adam yirmi, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi üçte getirmiş bu modeli. E tamam. Yani bir anda stoklara falan girmek e, gerçekten bir sıkıntıdır arkadaşlar. Bunu kimse kolayına yapmaz. Siz bugün diğer X markalara gittiğiniz zaman bile mesela ben yorumları çok okuduğum için sana size söylüyorum. Adam on gün on beş gün bekliyor abi. Ya da bir ay bekleyen var. Şimdi kaliteli parça çok ucuz olmaz arkadaşlar. Bu zihniyeti kaldırın abi. Şimdi ben kendi mesleğimden size mesela bir örnek vereyim. E ben şimdi kaynakçıyım kardeşim benim. E şimdi tabii bu işe yeni başlayan kardeşlerimiz de var. Şimdi yadırgamak için konuşmuyorum ama e tabii ki onun kalitesiyle benim kalitem bir olmaz. Aynı ücreti almayız falan vesaire. Ha, sizler de aynı şekildesinizdir. Kiminiz avukattır, kimisi beden işçisidir, kimisi temizlik görevlisidir, güvenlik görevlisidir. Yani abiler ya biraz mantık yani. Ben bu markayı seçtim kardeşim benim. Şimdilik derseniz bak daha elli altmış kilometre bir şey olmuş. Tabii ki ben şimdi size tam motoru arkadaşlar gidin alın diyemem. Ben bütçeye göre hareket ederim. E servisi de var mesela bizim şu anda e, almış olduğum yerin. Yani beş yüz, e, beş yüz kilometre bakımını gidersiniz yaptırırsınız. Ya garantiden çıkmasını istiyorsanız eyvallah ama onun haricinde ne gerek var abi? Sonuçta orası burası arızalanacaktır. Arkadaşlar bu esnada ekliyorum şimdi hem konuşurken e, aklıma mevzular geliyor. Fazla da uzun video olmasını istemem. Timsun marka şeyle geliyor, e, lastiklerle geliyor. Şimdi Timsun nasıl bir markadır bilmiyorum ama yorumlardan okuduğum size kadar söyleyeyim arkadaşlar. Yani fena bir lastik değilmiş. Bir de geniş. Yani öyle e, diğer motorlardan almaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Ya da diğer lastikleri değişmeye gerek yoktur diye düşünüyorum. Tabii ki bizden daha iyi motoru kullanan abilerimiz var.
Şimdi şurada tamam off dedik. Aynen şöyle de bir anahtarı geliyor arkadaşlar. Şimdi şöyle koyayım. Yani reklamda olmasın ama yani bunu da anahtarlık da argon telinden yapıyoruz arkadaşlar. Yani <laughs> biraz uğraştırıcı, maliyetli olan bir şeydir. Yani yedek anahtarını da aynı şekilde veriyorlar arkadaşlar. Bu şekilde sustalı şekilde açıyorsun bilmem ne falan vesaire. Şimdi tek kişi olduğum için daha oğlum kalkmadı. Ee, oğlum kalkmadığı için de çekimi tek başıma yapmak istedim. Yani selesi fena değil arkadaşlar. Bir inceden sert ama yani, yani dediğim gibi iş görür. Ya bir de şimdi bazı işleri kendimiz düşünelim. Yani atıyorum bugün internet aleminden konfor seli alabiliyoruz. Efendime söyleyeyim diğer şeylerden yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunlar çok zor bir şey değil yani. Onun haricinde arkadaşlar yani dediğim gibi şimdi motorun U S B çıkışı da var. Anahtarsız çalıştırması da var. İşte kesicisi bilmem nesi. Yani amacı hizmet olaraktan düşünürsünüz arkadaşlar. Bu motor sizi götürür. Ha sen bu motoru aldın abi, basa bas gittin. Orasını burasını biraz hor kullandın. E, motor dökülmeye başlayacaktır. Bugün diğer markalar da olsa aynı şekilde dökülmeye başlar arkadaşlar. Yani e, amacı hizmet ettikten sonra sıkıntı olmaz. Biraz relax kullanacaksınız. Milletle yarışmayacaksınız falan vesaire. Yani motorum olsun, az yaksın, işte kilometre şu olsun. Ya böyle bir dünya yok abi. Yani vardı da biz mi bilmiyorduk abi? O yüzden ben hiçbir markayı burada eleştirmiyorum. Kimse kesinlikle yanlış anlaşılmasın. Yani abi amacına hizmet dediğim gibi e, hafta sonları olur, hafta içi olur, şehir içinde dolaşmak için olur. Ya şehir arasında, şehirler arasında da yaparsın abi. Bak benim e, diğer kanalımda mesela Moto Sayın abim kanalında ben elli C C ile e, buradan kalktım Bilecik'e gittim, e, Ereğli'ye gittim.